Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supersnake.io'yu oynayacağız. Başlayalım. Ve bunu tuşlarla da oynayabilirsiniz. D ve A tuşuyla oynanabiliyor ama mouse basılı tutarak da oynayabiliyorsunuz. Döndürebiliyorsunuz. Bence mouse basılı tutarak oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Yani Slither.io ve Agario da tabii ki gelecek. Şunu alalım. Bunlardan 10 tane mi 5 tane mi ne topladığınızda ejderhaya dönüşüyorsunuz. Zaten bunda çok oynayan yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 kişi oynuyor sadece. Ben de dördüncüyüm zaten. Zaten haritada gösteriyor kralın yerini falan. Ben buradayım. Şu alttakine gideyim. Ejderha yılanı olunca tamam öbürlerini yiyemiyorsunuz. Ama arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Ben niye alamadım bunu? Alamıyorum. Arkadaşlar yılanların yerini görebiliyorsunuz. Ama onlar sizi yine de yenebiliyor ve 3 kişi kaldı. Birinci adam 50.000 puanı var. Aa, kral geliyor. Görüşürüz. 50. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir de şu yeşil şeyleri alarak kendinize kalkan oluşturuyorsunuz oyuna ilk başladığınızda. Şu maviler de hız veriyor size. Şuradan şu kral dragona dönüşmeyi istiyor. Bir de level'ından büyük olan kişilere çarptığınızda ölüyorsunuz ama ölüyorsunuz. Bir de zehirler var arkadaşlar. O zehirlerle mesela diyelim rakibinle aynı level'dasın. 6-6'yız, tamam mı? İkimiz de 7 level'ız. Ben şu an ikimiz de 7 level'ız diyelim. Veya 8. Sonra onu Space'e zehir fırlatarak onun bir level'ını eksiltiyoruz ve onu yiyoruz arkadaşlar. Şu Maxi Milli'yi bulabilirsem deneyeceğim arkadaşlar. Ama işte kral gözüküyor bizde. Ben alacağım onu.
Ya. Aha bak arkadaşlar işte Dragon'a dönüştü. Ve oyuna götürüyorum Dragon'a. Dragon dönüştü ama bu sadece 5 saniyelik için. Sen beni yiyemezsin. Ben senin içindeyim. Arkadaşlar normalde içine girmemesi lazım. Böyle ölmesi lazım ama neyse giriyor benimki. Devam diyelim. Oynayalım arkadaşlar. 3 kişi var yine. Oha. Gelme. İşte sizin büyük level'lar size çarparsa ölüyorsunuz. O ölmüyor. Siz ölüyorsunuz. Gelme. Sana zehir fışkırır. Oo bak işte bunlar da çıkıyor onlara. Bunlar direkt ya arkadaşım sen niye bana çatıyorsun? Niye bana çatıyorsun? Git başkasına çat. Allah Allah. Arkadaşlar ben bundan bir kere birinci olmuştum. Gel senin içine gireyim. Şurada 4 kişi oldu. Biri daha girdi. Buradan alalım şunu. Şunu da alalım. Şuradakine gideceğim ben de. Gidip alacağım. Dur. Abi ya. Abi ya. Ya bir git. Bir git. Sen çarparsan ölür müyüm? Ha ölmedim. Selam. İçinde gidiyorum. Hadi kendine vurabilir misin? Kendine vurabilir misin? Normalde ölmesi lazım. Benim yılanım. İçinde gidiyorum. İçinde gidiyorum. Sana yaklaşıyorum. Bir tane 3, 4, 5. Aynen 5 tane alınca oluyormuş. Arkadaşlar bir tane daha alırsa Dragon'a dönüşecek ve sağ sol yaparsanız ölüyorsunuz. Başına gelirseniz. Şuradan zehir alalım. Zehir candır. Zehir candır. Şurada da zehir seviyesi yazıyor arkadaşlar. Sol tarafta. Gel buraya. Arkadaşlar ve sizden uzaktaysa eğer ben alacağım kral. Üzgünüm. Bir de size çabuk level atlatıyor sarı olanlar. Zaten görüyorsunuzdur haritada. Şöyle gidelim. Zaten zehir seviyesi 2 diyor yanında da. Gördüğünüz üzere.
Buradan kalkan alalım. Şu an beni yenebilecek bir kişi var. O da Max Stever diye biri. O adam deminden beri oyunda zaten. Sağ üst tarafta da zaten skorum yazıyor. Arkadaşlar umarım yanlış söylemiyorumdur. Çünkü ben sağımla solumu karıştırıyorum. Evet, o adam çıktı ve en sonuncuyum. Ben nasıl... En yakınımda çıktı. Üzgünüm kral. Feeder Cheer. O ne la? Feeder Cheer. Şurada. Herhalde yeni gelen bir şey arkadaşlar. Ben hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. 18. Adam burada. Sivri burunlu engerek. Tamam, seçelim. Arkadaşlar böyle deriler de. Oha lan, adam 64 level. 2 saatten beri mi oynuyorsun hocam? Dur şurada. Ama oradaki adam var. Oradaki adam da beni geçecek yalnız. Orada da 18 level'lık adam var. Şimdi bunu alalım. Kalkanla gitsem. Şu adamla bir gelip çıkıyor, gelip çıkıyor. Hop yiyelim şöyle. Ye abi ye, candır ye. Ye. Zehri seviyesi 2 yazıyor zaten. Arkadaşlar ben şunu hiç bilmiyorum. Şunun ne olduğunu. Daha ilk defa görüyorum. Daha yeni gelmiş galiba. Oyunlara güncelleme geldi. Bilmiyorum. Dur şu tarafta çıktı. O tarafa gidelim. Hadi. Abi gözünü seveyim, gözünü. Of gelme. Onları dar yerlerden geçirtip öldürebilirsiniz. Ya o aldı ya. Paranız ve hırsınız. Yerin dibine girecek sonunda. 26 level'lık. Yürü git. Hızlı alıp kaç. O öldü. Öldü. Vallahi de billahi de öldü. Şimdi biz de ölmeyelim. Adam artık benden küçük. Şimdi bunu bekleyeceğim. Öyle mi? O adam kesin böyle büyüdü ama çarpması yazık oldu. Ya hadi. Herhalde bir saatte çıkıyor. 3 tane zehir alabilir. Al abi. Paranı ve suda yeşil bir şey var. O onun zamanında mı çıkıyor?
Bir de galiba bunların içine büyük, çok büyük yılanlar giremiyor. Bilmiyorum. Yo, adam bana hemen yaklaştı ya. Ya abi ye. Ye oh yarasın yarasın ye ye. Yarasın. Bu onlar neydi ya, merak ettim. Şu adamın dragon alma peşinde. Zaten olunca 5 dakikalık bir şey ne oluyor? Bir tane daha. Bu kral buradan geçecek. Ben şöyle topuklasam. Taraftan. Topuklayıp muhtemelen şuradan bir yerden gidecek. Bir de bu kral puan kasıyor. Nerede yerin dibine gireceksin. Ya ağzıma takıldı ya. Ne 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 ne.